Allah isterse katar katar gelir. Allah zamanı o kadar güzel gözetler ve kafirlerin tuzaklarına karşı tuzak kurar ki, kulun aklı ermez. Yelden uçurur, taştan geçirir. Sonunda hiç ummadığınız olay olur. Bir kulu veya toplumu destekleyecekse o işin olması için imhal eder lakin ihmale bırakmaz. Şu olaya bir bakalım. İsrail, yapmaması gereken bir hata yaptı ve kendini deşifre etti. İran'a ve Katar'a saldırarak karizmasını çizdirdi. Dokunulmaz denilene dokundurttu ve Türkiye'nin cıdığına düştü. Türkiye'nin radar sistemleri hakkında birazcık bilgi sahibi oldu. Ayrıca bizimle savaşmaya biraz daha yaklaştı. Bize saldırmazsa olmaz artık. Mutlaka boğazlanacak boğa kasabın bıçağını yalar, misali Türkiye'nin başka ne gibi silahları olduğunu öğrenmek için kaşınacak. Böylece Türkiye'nin ya hırsını kamçılayacak ya da geri duracak. Katar'a ve diğer Arap ülkelerine gelince, anlamışlardır artık, ayıdan post gavurdan dost olmayacağını. Aldıkları milyar dolarlık silahlar çöp olmuş durumda. Artık bu silahlara hiçbir şekilde güvenip de İsrail ile savaşa giremezler. Amerika, İsrail, İngiltere ve tüm Hristiyan dünya düşmandır. El küfrü milletün vahide. Küfür tek millettir emri peygamberisinin ne kadar yerinde ve çağlar ötesinden gerçek bir uyarı olduğu anlaşılıyor. Bundan sonra Arap ülkeleri, mevcut silahlarıyla düşmana güvenemeyeceklerine göre, herhalde yeniden silah alma konusu gündeme gelince, ya Çin'e ya da Türkiye'ye gelecekler. Büyük ihtimalle Türkiye diyecekler. Çünkü Çin ile Amerika Birleşik Devletleri arasında İslam karşıtı olmak noktasında bir fark yok. Türkiye'yi tercih etmezlerse ne olur? İki şey olur. Bir, U idareciler kesinlikle haindir ve başında bulundukları ülkeye bir ajan olarak gelmiş, fakir halkın parasını küfre aktarmaktadır. İki, Sıla başka milletlerden alacağı silahlara, şimdi olduğu gibi inanamayacaklardır. Bir başka zamanda, bir başka pozisyonda onlar da çöp olacaklardır. Allah yürü kulum deyince, paralar katar katar gelir. Allah yürü kulum demezse gıdım gıdım bile gelmez. İsrail'e yalvarsan, Katar'a saldırtamazdın ama Allah şaşırtacak. Bundan sonra siparişler katar katar gelecek. Bu olaydan sonra, başta Körfez ülkeleri ve Suudi Arabistan olmak üzere her ülke Türkiye'den, kendi ülkelerine de çelik kubbe kurmasını isteyecek ama bunun için de birçok silah tedarikinde bulunacaklar. Burada Türkiye'nin de yapması gereken bir önemli merhale var. Laiklik ucubesini değiştirmek ve hiç değilse laikliğin olmadığı bir sisteme geçmek. Şeriat olmasa bile. Burada en zor durumda kalacak olan bizdeki Kemalistler. Parayı çok seviyorlar. Araplardan da gelse löpür löpür yemekten utanmazlar. Ama bir yandan da Araplarla ticareti istemez görünürler.
Filistin davası için İsrail ile dalaşılmasını istemezler. Bir yandan da İsrail Yahudi şeriatıyla idare edilen bir devlet olduğu için buradan sıkıntı duyarlar. Savaşa desen gitmek işlerine gelmez. Türkiye'den gitseler gittikleri yerde rahat edemezler. Batıya gitseler sürekli yağış, Arap ülkelerine gitseler sürekli sıcak. Çok vahim durumları, çok. Allah şu C H P'yi sırf bize ibret için bu halde tutuyor. Özgür Özel denilen şahıs, aklından bazı fenalıklar geçiriyor olabilir. Türkiye'yi yeniden Gezi olayları gibi bir kaosa sürüklemek. Şunu hatırlatırım. Gezi kalkışması bizim ilk yaşadığımız menfur bir olaydı. O olay esnasında halkın yüzde ellisini evde zor tutuyordu Tayyip Bey. Ondan sonra on beş Temmuz provası oldu. Bir cümleyle milletin neler yaptığı görüldü. Hem de millet FETÖ hareketine öyle öfkeli değildi. FETÖ'yü kendinden bilirdi. Çünkü çocuğu FETÖ'de, yardım yapan da kendisiydi. Çoğu FETÖ'vari, dernek ve yapılanmalarda da yöneticiydi. Ama aldatılmıştı. Bir gecede, bir iki saatte aldatıldığını anladı ve ortalığı hallaç pamuğu gibi attı. C H P'ye ise birikmiş bir hınç var. Yılların biriktirdiği. Her fırsatta zehirli dilleriyle vatanımıza ve mukaddeslerimize saldıran şom ağızlılara derisini vermek zamanlama meselesidir. Bunun en güzel misali geçen yıl bir metroda yaşandı. Sarhoş bir kafir, bir sakallı Müslüman gence hakaretler savurdu. Defol git bu ülkeden dedi. Kimse olaya karışmadı. Genç de cevap vermedi. Nihayet kafir genç saldırmaya kalkınca bir anda kendini yerde buldu. Çiğnenmeye başladı. Hakaret edilen genç Hazreti Hamza kesilmişti. Özgür. Sakın bir yanlış yapmaya kalkma. Yunan'ı İzmir'den kimse denize dökemedi. Yunan kendi gemilerine binip gitti. Ama birilerinin denize nasıl döküldüğünün provası size nasip olur. Böyle bil. Vesselam.